Senin söylediklerin çok kıymetli Ceyda. Onun üzerinden ben şöyle bir açılım yapayım. Uğurcan Çakır için Fenerbahçe ihtimali doğduğunda camiasız kalır ideolojisi devreye girmişti. Neredeyse bu rüzgarla birlikte her tarafta bu transferin olmayacağı, olamayacağı, hatta Trabzonspor kaptanının Fenerbahçe'ye yolunun düşemeyeceği söylemini biz çok yüksek olarak görmüştük. Bu ekranlarda bu teze karşı antitez olarak cümle kuranlardan biriydim. Çünkü şunu söylemiştim. Fenerbahçe için Fenerbahçe ihtimali devreye girdiğinde Uğurcan Çakır için bu söylemleri yapanların ben Galatasaray devreye girdiğinde neler yapacağını çok merak ediyordum. Bunun da altını çizmiştim. Bunu bir kenara koyalım. Uğurcan Çakır çok çok iyi bir kaleci. Türkiye'de, Türk sporunda, Türk kaleciliğinde önemli bir figürlerden biri. Galatasaray'ın Uğurcan Çakır'ı alması çok doğru bir iş. Hem Galatasaray adına hem de Uğurcan Çakır adına. Neden bunu söylüyorum? Bence bu sezon başından itibaren, transfer döneminin başından itibaren Uğurcan Çakır rotayı zaten İstanbul'a doğru çevirmişti. Bu Fenerbahçe'de olabilirdi, Galatasaray'da olabilirdi. Ben endüstriyel futbolda aidiyetin son zamanda beyhude bir çaba olduğunu düşünüyorum. Zaten oyuncuları da baktığınızda rotalarını çizdiğinde çok fazla önlerin kapanmasının da doğru olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bir karar alınmış. Bu kararla birlikte oyuncu bir şekilde rotasını çizmiş. Ama benim burada eleştirdiğim, altını çizdiğim nokta Fenerbahçe gündeme geldiğinde camiasız kalır, gidemez Trabzonspor'un kaptanı. Galatasaray için ihtimal doğduğunda ben o tezi ileri sürenlerin canlı yayınlara bağlanıp Galatasaray'a gidemez Trabzonspor'un kaptanı cümlelerini duymak isterdim. Onun dışında Galatasaray penceresinden çok doğru. Uğurcan Çakır bence Galatasaray'ın başından beri hedefiydi. Galatasaray belki Ederson transferinde Uğurcan Çakır ihtimalini düşünerek yapmamış da olabilir. Çünkü Galatasaray için Uğurcan Çakır oyun planında da önemli bir rol alacak. Okan Hoca başından beri istiyordu. Savaş Çorlu çok kıymetli şekilde onun altını çizdi Savaş abi. Buradaki röportajında Okan Hoca'nın söylediklerinin. Şöyle bakmak gerekiyor. Doğru bir transfer. Şöyle özetleyeyim. Osimhen de Galatasaray ne kadar bekledi ve sonucunu aldı. Bence transfer sürecinde bu bekleme, bu geçiş süreci belki eleştirilebilir ama eğer sonuçta kalenize Uğurcan Çakır'ı getiriyorsanız bence çok önemli bir çözüme de ulaşmış oluyorsunuz. Galatasaray penceresinden eleştiriler var. Bunları anlayabilirim. Fakat kalenizde de Uğurcan Çakır olacak bundan sonra. Muslera'dan sonra kalede Uğurcan Çakır. Bence çok doğru bir isim. Galatasaray bu süreci eleştirilebilir ama ben hep sonuçta neticeye bakarım. Nasıl Osimhen için Galatasaray bekledi, bekledi sonucunu aldı. Belki Uğurcan Çakır için de son dakikaya kadar Galatasaray bekleyecekti ve Uğurcan Çakır'ı kadrosuna kattı. Ama maliyetler konusunda Ceyda senin söylediğin üzerine çok tartışmak gerek. Yani Fenerbahçe'de kalecisine 11 milyon euro bandında bir maaştan bahsediliyor.
Evet.
Ve bonservisler, çift taneli rakamlar, ülkede bence oyuncular üzerinden de tartışılması gereken nokta bu. Fenerbahçe son iki sezonda Arda'yı sayarsak, Yusuf Akçiçek'i sayarsak altyapıdan iki oyuncusunu yurt dışına ihraç edip 50 milyon euro bandında bir gelir elde etti. Asıl bizim tartışmamız gereken öz kaynak süreci. Kulüplerin altyapılarına ne kadar yatırım yaptığı, eğer siz kulübünüzün altyapısında doğru bir yatırım yapsaydınız, mesela çok uzun süre Muslera çıktıktan sonra belki altyapıdan yetiştirdiğiniz bir kaleciyle de yola devam edebilirdiniz. Bütün bunların özelinde şunu çok net söyleyeyim. Uğurcan Çakır transferi Galatasaray için doğru bir transferdir. Hani maliyetleri bakımından Ederson'la karşılaştırıyor. Bunları ayrıca konuşuruz. Ama ben özellikle şunu söyleyeyim. Belki de Galatasaray yönetimi de Ederson'a gitmeyişinin bir sebebi de son dakikaya kadar Uğurcan Çakır'ın olma ihtimali diye özetleyeyim.
Peki şunu da ifade edelim. Şimdi Uğurcan Çakır rekor bedelle Galatasaray'da ki dün de futbolcu açıklamasında Türk futbol tarihinin en yüksek bonservis bedelini kazandırarak gidiyorum ifadelerini kullandı.
Özellikle vurgu yaptın, evet.
Burada 33 artı 3 milyon euroda vergilerin de dahil olduğunu ifade edelim. Diğer türlü rakam 28 evet o,
26-27. Çünkü vergiler düşüyor. O tabii Trabzonspor totalini açıkladı. Galatasaray'dan önce açıkladı.
ama Galatasaray'ın bu transfer için kasasından çıkan para 33 artı 3 milyon euro. Çıkacak olan.
Yani total, ona bakarsak o hesaplamada yanlış var. Orada sonuçta gelen giden dengesi farklı. Galatasaray'da orada vergileri düştükten sonra 26 milyon lira olarak mesela hesaplayacak. Aynı şey karşı taraf için olmuş olsa da. Camiasız kalır olayına bir iki bir şey daha ben de söylemek istiyorum. O camiasız kalır ifadelerini kullananların çoğu daha önce başka takımlarda forma giymiş isimler. Gazeteciler için de aynı şey geçerli. Camiasız bazı futbolcular vardır. Çok büyük paralar alır. Camiasız kalmıyor önemli. Sonuçta geçmişlerden Tanju Çolaklara bakalım. Hasan Veziroğlu'na bakalım. Birçok isim sayarım böyle. İşte İlyas Tüfekçiler, en son Kerem Aktürkoğlu. Yani günümüzde rakamlar öyle seviyelere çıktı ki korkunç aldı rakamlar. Uğurcan'ın burada aldığı para Trabzonspor'dan aldığının 3 katı, 4 katı ya da 5 katı değil baktığımız zaman. Trabzonspor aldığı paranın biraz daha fazlası. Trabzonspor'la Galatasaray arasında 1950'lerden bu tarafa bakalım. Çok fazla Trabzon Galatasaray arasında ilişki vardır alışveriş konusunda. Galatasaray Trabzonspor'dan oyuncu almıştır. Trabzonspor'da sözleşmesi biten futbolculardan çok fazla almıştır. Bonservisli oyuncu yerli yabancı almıştır.
Almıştır.
Yani buradan çok eskilere gidelim. Yine var. Bugün değil. En son baktığın zaman o gün Temizkanoğlu Fenerbahçe'ye gitti. Abdullah Ercan, onlar şimdi Trabzonspor'un evladı değil mi? Trabzonspor camiasına gidip Trabzonspor'da bizim de yayıncı olduğumuz zaman maçlarımızda yorumluyorlar. Trabzonspor'a gidiyorlar, geliyorlar. O şehrin çocukları. Ya, Tolunay Kafkas aynı şekilde. Yani Tolunay Kafkas da Trabzonspor'dan Galatasaray'a geldi.
Doğru.
Son yıllarda 10 yılda bir sürü isimler var. Yani sanki Galatasaray Trabzonspor'dan zorla bir futbolcu alıyormuş gibi. Fenerbahçe ile Trabzonspor arasında futbolun içinde olan bir Kavga demeyeyim ama zaman zaman gerginlik.
Zaman zaman gerilim ama şunun altını çizeyim, son yıllarda böyle bir durumda
Taraftarların
Yok.
söz konusu değil.
yok canım, beraber gidiyorlar. Sayın Ali Koç'un Sayın Ali Koç'un Fenerbahçe Başkanlığı'na geldikten sonra ilk Trabzonspor maçını tribünde izlemesiyle beraber başlayan ama taraftar arasında bir kırgınlık şey olabilir.
İklim gayet düzgün şu anda. Tabii. Ertuğrul Doğan Bey'in tavrı çok kıymetli bu iklimin düzelmesi adına.
Az önce az önce Ziraat Türkiye Kupası maçlarını şöyle bir 30 yıl özetlediğimiz zaman Otto Barış'tı Fenerbahçe Trabzonspor maçı, yine kupa maçıydı, onu da içeride izleyip geldik.
Ya.
O da mesela hafızalarda vardır. Yani bu geçmişin vermiş olduğu bir şey. Ama böyle gidecek diye bir şey yok. Yani camiasız kimse kalmaz. Evet, bir tane Çolak var. Şimdi bakıyorsun Fenerbahçeli mi Galatasaraylı mı diyorsun. Uğurcan Trabzon'da her zaman saygı görür. O yapmış olduğu veda mektubuyla ben bundan sonraki süreçte Galatasaraylı olabilir. Ben
Peki Galatasaray, hemen şöyle sorayım. Galatasaray'da beklentiler bu kadar yüksekken Uğurcan Çakır Türkiye'nin en iyi kalecilerinden. Belki de ilk sıraya yazabileceğimiz şu an kaleci Muslera'nın yokluğunda.
Doğru.
Hatta bir fotoğraf karesi paylaşılıyor Muslera ile birlikte
onu söyleyecektim ben şimdi.
Evet.
sarıldıkları.
Hatta kendi ifade etti.
Dolayısıyla kendi de ifade etti
Muslera'nın dedi ki benden sonra Muslera'yı çok yakıştırıyorum diye bir ifadesi de var ya şeyin Uğurcan'ı.
Uğurcan Çakır'ın. Şimdi bunların hepsi bir kenara ama Galatasaray taraftarı da işte Donnarumma bu arada Paris Saint-Germain veda etti ve açıkladı bu transferi. Şimdi Donnarumma'lar, Ederson'lar konuşulurken tekrarlıyorum, Uğurcan Çakır Türkiye'nin en iyi kalecisi ama dünya çapında tecrübeleriyle kupalar kazanmış isimler konuşuluyorken Uğurcan Çakır'a gidilmesi Galatasaray taraftarını nasıl etkiler?
Galatasaray tarafının dışına baktığım zaman akşamdan bu tarafa sosyal medyada eski yöneticiler, mevcut yöneticiler de bu transfere böyle küçük de olsa karşı çıkanlar var. Az önceki Eşref Hamamcıoğlu'nun biraz sert olmuş onunki yani. Çünkü o akil insanlardan bir tanesi. Başkandı, divan başkanıydı. Bence çok acele edilmiş, çok acele atılmış bir tweet. Böyle hemen tweet atamazsınız. Biraz bekleyin, ona göre görün. Sosyal medyada taraftarların çok bu transfere destekleyenler var. Bonservisine karşı çıkanlar var. Bekleyin biraz zaman görün. Zaman var. Aldığı maaş düşük. Böyle bir oyuncuyu transfer etmek, evet maaş baktığın zaman yüksek gibi görünebilir. Galatasaray isteyen bir oyuncu var. Ailesi özellikle İstanbul'a gelmeyi 2 senedir çok istiyordu. Hepimiz ailece karar almakta çok zaman zaman zorlanırız bir şey alırken. Ev alırken, araba alırken, eve eşya alırken bile düşünürüz yani ailece.
Bir de lider özellikle bir futbolcu Uğurcan
En
Kesinlikle.
Çakır yani.
önemlisi o. Kibir ve ego olan bir oyuncu değil. Ben Trabzonspor'dan Galatasaray'a gelirken Trabzonspor'da geçmişini silecek bir oyuncu olduğunu da düşünmüyorum. Çünkü her şeyini Trabzonspor'a borçlu olan bir Uğurcan Çakır var.
Silmediğini de görmüş olduk dün.
Silmeyecek de bence. Yani Kerem Aktürkoğlu gibi orada çünkü <laughs> şampiyonluk yaşamış ve kupalar kazanmış, kaldırmış bir Uğurcan var.
Tabii ki neden silsin zaten yani. <laughs>
Takım kaptanı. Mutlaka çok sıkıntılı yaşayan dönemleri de olmuştur geçmişte. Ama bu kadar büyük başarılar elde ettiği bir camiada, şehirden İstanbul'a gelmek Uğurcan'ın Trabzonsporluğuna en ufak bir şey eksiltmez.